Aysun Öz'le Baş Başa'dan merhabalar. Bugün yanımda sevgili Esra Bilgiç var. Kendisinin dizisinin ikinci sezonu başladı yayında. Ama tabii onda projede bitmiyor. Daha pek çok şey var. <laughs> Ama biz bugün onunla baş başa son okuduğu kitaplar, sergiler, gittiği konserler, onları konuşacağız. Evet Esra, önce konserle mi başlayalım?
Nasıl isterseniz.
O zaman hatırlıyor musun son gittiğin konseri ya da en çok keyif aldıklarından birini?
En son en yakın arkadaşımla Tarkan konserine gittim. Özel bir davetti ve çok yakından izleme şansı elde ettim kendisini. Zaten çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir isimdi. O çok güzel bir konserdi.
Evet. Ee, peki o zaman sana e, kitap ve yazar da sorayım.
Hı hı.
E, böyle başucu kitapların var mı?
Var.
Okumaktan bıkmadığın yazarların?
Siz Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü söyleyince o kadar şaşırdım ki çünkü ben çok severim Ahmet Hamdi Tanpınar'ı.
Evet. Evet.
Onun şiirlerini de okurum. Benim başucu kitabım hem Saatleri Ayarlama Enstitüsü hem Atilla İlhan'ın şiirlerinin bulunduğu kitaplardır.
Evet.
Ee, onları sık sık okurum. Yani altını çizdiğim yerlere dönerim falan, bilmiyorum. Beni çok besler yani. Hani o günkü moduma uygun olmasa bile ben onları okurum ve keyif alırım.
Evet. Saatleri Ayarlama Enstitüsü biraz da öyle bir kitap ya, böyle dönüp dönüp e, okun.
Evet. Her seferinde başka bir şey anladığınız bir kitap.
Evet. Hem öyle hem de e, ben zaten ilk okuduğumda da üç kere arka arkaya okudum anlamak için. E, çünkü <laughs> bir şey kaçırdım burada diyorum. İşte dönüyorum tekrar. E, Hayri İrdal burada ne yapmıştı?
Ben de çok geri dönüyorum, evet.
<laughs> Evet, evet.
Ben çiziyorum, geri bakıyorum falan.
Aynen, Tanpınar da biraz öyle. Yani tekrar tekrar altı çizilerek oku, okunası bir yazar gerçekten de.
Evet.
E, o zaman sergi de sorayım sana.
Sorun.
Son gittiğin sergi.
En son Japonya seyahatimde Hokusai'nin e, eserlerini görme şansı yakaladım.
Hı hı.
Küçük bir alanda, onların ulusal müzelerinde e, böyle onun küçük eserleri vardı. En son orayı, orayı ziyaret etmiştim.
Favori müzen var mıdır? Sevdiğin müzeye gitmeyi sev ya da son gittiğin müze.
En son e, yazlığımıza çok yakın ailemle birlikte, annem, babam, kardeşim, ben, bir de çok yakın arkadaşım Efes Antik Kenti'ne gittik.
Aa.
Efes Antik Kenti'ni biliyorsunuz, gece gezebiliyorsunuz artık.
Evet, tekrar açıldı bu yaz.
Evet, ona normalde birçok kez gitmiştim ama gece ilk defa ziyaret etme şansı yakaladım. O akşam da inanılmaz bir dolunay vardı.
Oo, muhteşem.
Mükemmel bir yer. Ya, Türkiye'deki tüm antik kentleri görmek istiyorum. Müzesi zaten açık hava müzesi orası.
Evet.
Ben çok seviyorum, ben çok keyif alıyorum müze gezmekten, işte böyle bir bir şeye bakmaktan, saatlerce bakmayı seviyorum yani.
Evet.
Efes inanılmaz bir yer bu arada.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Akşam gezmesini tavsiye ediyorum.
Evet, akşam gezmesi geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam tekrar açıldı.
Evet. on on iki gün önce falan.
Evet, o kadar kalabalıkmış ki herkes gece gezmeyi daha çok seviyor galiba.
Çok mutluluk verici. Ben gittiğimde de inanılmaz bir kalabalık vardı. Hatta babama dedim, baba muhteşem bir şey bu kadar insanın burada olması. Çok keyifli.
Evet, evet.
İnsanlar çünkü yaz akşamlarını böyle güzel bir yerde değerlendirmek istiyor. Efes Antik Kenti muhteşem bir yer.
Evet, antik kent soracaktım ama sen antik kenti de e, söyledin.
Hepsini çok seviyorum. Evet, hepsini gezmek isterim.
<laughs> Evet, İstanbul'da böyle sevdiğin müze var mı?
Ben şey, şeyde zaman geçirmeyi çok seviyorum. Dolmabahçe Sarayı'nda.
Ee, Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesi, böyle o arka yerleri, hele bir de kalabalık değilse oralarda yürümeye, oturmaya bayılıyorum. Topkapı Sarayı muhteşem. Yani ben hep şunu söylüyorum, o kadar güzel bir ülkede ve şehirde yaşıyoruz ki yurt dışını ziyaret ettiğimde her seferinde dönüp diyorum ki bizim bambaşka bir tarihimiz ve coğrafyamız var. O yüzden sayabileceğim o kadar uzundur ki bu liste ama İstanbul'da birçok yere gitmeyi, gezmeyi çok seviyorum.
Evet, evet.
Bir, bir numaram Dolmabahçe Sarayı.
Evet, tam da böyle boğazın kenarında.
O kapı, o inanılmaz bir yer.
Ee, en son e, röportajda da bahsetmiştim ya, Sarah Jessica Parker ve e, oynadığı dizinin e, And Just Like That'in oyuncularıyla ve yönetmeniyle Michael'la röportajımız vardı. Ve hepsinin ağzında İstanbul.
Çünkü inanılmaz.
İstanbul'dan geldiğimi söylediğim anda bütün kapılar açıldı ve kocaman bir gülümsemeyle beni karşıladılar.
Çünkü inanılmaz bir yer burası yani. Bazen iş, iş koşturmacası, hayatın bu meşguliyetleri falan filan tadını çıkaramıyoruz ama gerçekten inanılmaz bir yerde yaşıyoruz.
Evet.
Tabii ki zorlukları var. Trafik vesaire karmaşa ama çok kıymetli bu topraklar üzerinde yaşıyor olmak.
Evet, gerçekten öyle. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum sizinle tanıştığım için gerçekten.
Ben de.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Umarım.
<laughs>
<laughs>